Evet arkadaşlar, yorumlarda gördük beş Thomas gelsin versus bin tane Flash demişsiniz. Öncelikle bakalım arkadaşlar, Thomas mı Flash mı ben de bilmiyorum. Bir tek tek versus yapalım şunlara. Karşılaşmaya başlatacağım. Önce Thomas'ın yanına gidelim ki Flash çok hızlı koşuyor ya arkadaşlar. Şimdi karşılaşmaya başlattım. Bakalım kim daha iyiymiş burada göreceğiz. Thomas mı yenecek yoksa Flash mı? Abi Flash resmen <laughs> öttürüyor yani, öttürüyor. Tren Thomas'ı öttüren e, en iyi karakterlerden birisi. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın, tamam mı? Oo, Flash'ı ezdi bitirdi. Tren Thomas. Hadi bakalım. Bak çuf çuf yapıyor. <laughs> Kazandığı için çuf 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 yapıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi Flash'ın sayısını yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada e, flashlarımızın sayısını beşe çıkarttım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Oyun Sepeti kanalında Minecraft Tek Blok videoları çekmeyi düşünüyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın, tamam mı? Siz ne diyorsunuz? Tavsiyeleriniz neler, nelerdir? Şu anda e, Minecraft Tek Blok'ta alıştırmalar yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar iyice öğrenince, tabii ben Minecraft'ta biraz mobum, nobum. Yani biraz nobluk var bende. O yüzden <laughs> halledeceğiz. Ama yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Yorumlarda lütfen destek olmayı unutmayın. Minecraft videolarımı hiçbir zaman e, kaçırmayın, tamam mı? Genelde on altı sıfır sıfırda yayınlıyorum Minecraft videolarımızı. Bakalım Tren Thomas versus beş tane Flash ne yaptı? Oy, olamaz. Yok abi yok. Yemedi. O zaman şöyle bir yapalım mı? Flash'ların sayısını bir iki yapalım arkadaşlar. Bakalım Thomas kaça kadar dayanıyor. Evet arkadaşlar, bu sefer sayıyı iki yaptım. Direkt karşılaşmayı başlatıyorum bakalım. Thomas mı Flash'lar mı yoksa kim kazanacak şimdi göreceğiz. Bundan sonra da sayıyı daha fazla arttırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama bir şu karşılaşmaya bir bakalım. İki tane Flash baş edebiliyor mu Thomas'la? Thomas mıydı? Thomas mıydı? Tam e, Thomas, evet. E, <laughs> Tren Thomas. Arkadaşlar pek söyleyemiyorum artık. Ne yapalım, idare edin. Oo, Flash'ın biri devrildi. Abi resmen Flash'ın birini devirdi ya lan. Bence Thomas üç tane Flash'a karşı da dayanır diye düşünüyorum. Bakalım. Thomas'ın e, artık işini bitirecektir. Yok artık. O zaman sayıyı o zaman ne yapalım? Hadi bakalım, iki takım da sayısını arttırıyorum arkadaşlar.
Evet, bundan sonra arkadaşlar sayıyı katlaya katlaya gideceğim. Şu anda on beş tane Flash var. Ee, karşımızda da beş tane Thomas var. Direkt karşılaşmayı başlattım arkadaşlar, hiç beklemeden. Çok hızlı, çok seri bir şekilde başlattım. Bu sefer arkadaşlar bu maçtan sonra da sayıyı epey artıracağız. Biraz daha yükselteceğiz. Yalnız bakalım. beş tane Thomas, on beş tane Flash'a. Oo, hareketi çekebilecek mi derken iki tane Tren Thomas yere yattı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, oy çiçek gibi açıldı lan bunlar. <laughs> Abi çok komik olmadı mı bunlar? Vallahi Tren Thomas'lar dayanamıyor arkadaşlar. Oo, o zaman ne yapalım? Hadi bakalım sayıyı biraz daha arttıralım o zaman. İşte budur aga. Hemen ne yaptık? elli tane Thomas yaptık arkadaşlar. elli tane Tren Thomas. Ee, yüz tane miydi? Bir dakika, flashların sayısına bir bakalım arkadaşlar. yüz tane flash yapmışım. Evet, e, like atmayan arkadaşlar lütfen hala like atmadınız. Bakın bir like atın bakalım, hadi bekliyorum size. beşe kadar sayıyorum hadi. Sonra karşılaşmayı başlatıyoruz. bir, iki, <laughs> üç, dört. Hadi bakalım arkadaşlar. Karşılaşma başlasın. Evet, Flash'lar çok hızlı bir şekilde geliyor. Thomas'ları karşılıyor. Thomas'lar bakalım neler yapabilecekmiş. Ee, elli versus yüzde. Oo, Flash'lar tek tek bayıltıyor arkadaşlar. Yani e, arkadaşımızın isteğini maalesef yerine getirememişiz gibi oldu. Şimdi kendisi demişti ki beş tane Thomas, e, bin tane Flash demişti. Eğer böyle bir şey yapsaydım inanın Thomas'ların on on beş saniye dayanabileceğini düşünemiyordum arkadaşlar. Oo, Flash'lar da devrilmeye başladı. Thomas'lar da devrilmeye başladı. Abi Tren Thomas'lar nalları dikti sayılır. Vallahi billahi. Flash'lar ne yaptı acaba? Evet, Flash'lardan hala yaşayanlar var. Çok nadir de olsa. Yok artık. Bu sefer de Thomas kazandı. O zaman sayıyı biraz daha abartıyoruz ve fazla yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sayıyı normalde bin tane yapmıştım ama e, oyun bug'a girdi. Yani oyun e, hata veriyor. Şöyle oluyor. Karakterler yerin dibine giriyor. Havaya, gökyüzünde uçuyor falan. Dövüşmüyorlardı. Ben de şöyle bir şey yaptım. yüz elli tane flash yaptım. Ve karşısında yüz tane Thomas. Bundan sonra bakalım arkadaşlar. Bu karşılaşmanın rengine göre artık süremizin yeterliliğine göre de bir şeyler yapacağız. Flashlar çok hızlı gelmeye başladılar. Abi flashların hepsi birden saldırıyor. Thomas'ların e, tek tek saldırıyorlar. Bakın arkada Thomas'lar bekliyordu biraz önce ama flashlar ne yaptı? Abi karınca gibi etraflarını sardılar. Thomas'ları, Tren Thomas'ların işini bitiriyorlar. Çok az kaldı galiba. Abi Thomas mı Flash mı? Hadi arkadaşlar bu maçta belli olacak.
Bakalım bu maçta şimdi belli olacak. Hadi Thomas'lar yardırın, hadi Flash'lar gösterin gücünüzü. Flash'lardan bekleyenler var burada. Ena burada Amelius'lara bakın, bekliyorlar. Bu beklemeleri çok kötü bir şey. İşte beklemeleri çok kötü oldu. Çünkü Thomas'lar hepsi birden saldırıyor ve Thomas'ların alma ihtimali daha da yükseliyor arkadaşlar. Karşılaşmayı kazanma ihtimali, evet. Bir tren daha devrildi. <laughs> Raylara gömüldü diyelim. Bakalım bunlar ne yapacak? Ha, flash'ları göremiyoruz. Flash'lar ortada kaldı, sıkıştı kaldılar. Bak hala arkası dönük flash var. Savaşmıyor. Niye savaşmıyorsun aga? Adamlar geldi arkanda. Evet arkadaşlar, şimdi bakacağız hayatta kalan Flash olacak mı ya da Thomas olacak mı? Eh, maalesef maalesef arkadaşlar. Ee, bizim trenler yine kazandı. Abi ne yapsak bu sefer sayıyı biraz daha arttıralım. Haydi bakalım abi. Flash ordusunun sayısını bu sefer iki yüz yaptık arkadaşlar. Ee, Thomas'ların sayısını hiç ellemedim. Yine yüz tane Tren Thomas. Hadi bakalım karşılaşmayı başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle başlattık. Flashlar yine çok hızlı rüzgar gibi geliyorlar. iki yüz tane yaptım abi. yüz versus iki yüz. Bu sefer bakalım. Oo, Thomas'lar hızlı bir şekilde yatmaya başladılar. Ne iş? Hmm, arkadaşlar bunda birinci, ikinci seçmemiz biraz zor olacak galiba. Hani ilk karşılaşma var ya, bir versus bir de zaten Thomas'lar kazanıyordu ama kalabalıkta pek Thomas'lar kazanamıyor gibi bir şey. Baksanıza Flash'lar resmen devirdi hepsini. Acaba kaç tane Flash var hayatta? Birazdan ona da bakacağız. Abi şunlara bakın. Tren Thomas'lar tek tek yatmaya başladı. Şu an toplasanız herhalde elli tane Thomas var. Tren Thomas. Ee, evet arkadaşlar şu anda oy ortalık fena karıştı. Thomas'lar o yüz otuz tane killeri var Thomas'ların. Vallahi çok pis alıyorlar ya. Flash'lar da az değil arkadaşlar. Bakın flash'lar aralar, aralardan gözükmüyor ama çok pis dalıyorlar. Vallahi kafa göz patlattılar aga. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Tren Thomas'lar burada. Artık bir sonraki videoda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım.